ZekaiDede'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Don't Starve oynuyoruz. Ee, yeni bir oyuna başlayacağım. Ee, zaten başka da seçeneğim yokmuş. Hemen yeni oyuna başlayalım. Ee, karakterimi seçelim. Ben genelde hatta hemen hemen her zaman Wendy ile oynarım. Niye Wendy ile oynarım? Bunu aslında birçok kişi eleştiriyor. Yani YouTuber'lar içinde Wendy ile oynayanları. Ee, Wendy'nin karanlıktan çok fazla korkmuyor. Çok iyi bir özellik. Ee, ikincisi en önemlisi Abigail diye bunun muhteşem bir kız kardeşi var. Ve oyunun başlarında özellikle çok çok yardım oluyor. Onun için ben Wendy ile oynamayı seviyorum. Oyuna başlayalım. Evet, Don't Starve'ı e, dediğim gibi D L C'siz normal ilk çıktığı haliyle e, oynuyoruz. Video programında bu arada çok ciddi sıkıntılarım var. Maalesef yüklediğim birçok oyun videoda çok büyük sıkıntılar yaşadım. E, bir kısmı yüklenmedi, bir kısmı kayıt esnasında sıkıntılar oldu. Ee, inşallah yakın zamanda bunları da aşacağım. Ya video programını değiştireceğim. Ee, ya da başka bir çözüm bulacağım artık, bilmiyorum. Bilgisayarımı tabii değiştiremem şu aşamada. Belki bilgisayardan kaynaklı da bir sıkıntı olmuş olabilir. Don't Starve'a e, daha düşük hacimli bir oyun olduğu için e, tercih ettim. Zaten ama oynayacağım oyunlardan da biriydi. Kararsızdım aslında oynayıp oynamamaya. Ama oynayayım dedim. Daha çok bir rehber videosundan ziyade e, beraber e, aynı oynarken keyifli vakit geçireceğimiz şöyle bir e, iki yüz üç yüz gün inşallah beraber e, yapabileceğimiz bir video e, serisi olmasını istiyorum. Çok sevdiğim bir oyundur bu arada. Don't Starve'da stratejimi de ben anlatayım size. E, Don't Starve'da benim e, klasik şeyimdir. Böyle ilk gün, hatta ilk anlar böyle ortalıkta takılırım. Bulduğum şeyi toplarım. İlk amaç benim için her zaman bufaloları ve tavşan deliklerinin olduğu alanı bulmak. <laughs> Bir şansıma burada mıdır acaba diye bakayım ama pek zannetmiyorum ama belki bir şansımız olur. Tabi bu arada her zaman gibi ilk başta bir e, balta yapmak için taşa ihtiyacımız vardı. Onu bulduk. Baltayı da yaptık. Hemen ağaçlarımızı keselim ki ilk gece şu ateş sıkıntısı fazla çekmeyelim. Oyun bu arada başlangıç günü itibariyle e, ilkbaharın ilk gününden itibaren başlıyor diye tahmin ediyorum. Ya da ikinci gününden. Çünkü oyunun ilk gününde bir donma sorunu falan oluyor. Sonra zaten direkt yaza geçiyoruz. Ondan sonra sonbahar ve kış geliyor. Ama tabii mevsimler e, Reign of Giants'taki gibi belirgin değil. Sadece kış tabii ki belli. Zaten oyundaki amacımız kışa hazırlık yapmak. Evet, bu arada bulduğumuz yer bu değildi. Biz aşağı inmeye başlayalım.
Evet, yolda gördüğümüz tabi havuçları, böğürtlenleri toplayalım. Mümkün olduğu kadar durmamaya çalışacağım. İlk günler ee, bir birkaç gece belki durabiliriz. Onun haricinde durmayı düşünmüyorum. Of, bu arada ne kadar yavaş yürüyoruz ya. O kadar alışmıştım ki eski oyunlarda benim ee, şu hızlı yürümeye yarayan değneğim vardı. Vallahi iyi oluyormuş ya. Onlar da böyle o kadar o kadar yavaş geliyor ki şu an. Bu arada Abigail dediğim işte buradan çıkıyor. Bu çiçek büyüyünce, e, havalanınca onun yanında birini öldürdüğünde <laughs> akıl sağlığımızdan elli birim götürerek ortaya çıkıyor. Tabii sonra akıl sağlığını bir şekilde yükseltebiliyoruz. Ben bu oyuna ilk başladığımda tabii herkes gibi Wilson'la başladım. Zaten onunla başlanıyor. Wilson'la e, ilk geceden öldüm. Ateş yakamadım. Sonra böyle böyle öyle öyle işte kimi zaman soğuktan öldüm, kış geldi dayanamadım. Kimi zaman açlıktan öldüm. Kimi zaman ve çoğu zaman akıl sağlığımı çok düşürdüm, bir daha toparlayamadım. Onun için öldüm. Bu arada bayağı bir çimen topladık, gerek yok artık ya bu kadara. Önemli olan meşale yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz, ateşte yakıyoruz, tamam. Mümkün olduğu kadar oyunda e, haritaya bakmak lazım. Evet, haritamız da böyle. Dediğim gibi tabii şimdi artık hani bayağı alıştım artık hani bu ilk haline özellikle. Pek kolay kolay ölmüyorum. Genelde ilk kışa kadar da buzdolabını bulamam. Bu oyunda benim için en kritik şey herhalde buzdolabını bulmak. Buzdolabını bulduktan sonra ben artık ölmem diye bakıyorum. En kritik şey o çünkü. E, açlıktan çok etkileniyor. Bir de ilk zamanların e, sırrı şu. Mümkün olduğu kadar çok örümceklere ilk zamanlar saldırmak gerek. Yani bulduğumuz örümcek ağını direkt indireceğiz aslında. Olayımız o. Evet, burada o güzel ta- güzel evet. Altın da oyunda çok önemli. Bu e, Alchemy Machine diye bir makine var. Evet ve burada örümcekler de var. Çok güzel. Ne güzel bir yere geldik. Tamam, hemen altın toplam. Altın önemli. İyi, burada bayağı bir altın kaynaklarını sömüreyim ben. Tamam, güzel. Sonra şundan da bir birazcık ama bulursam. Oyundaki olayımız şu. Burada bir Science Machine var. Onu yerleşmek için. Bunun için bir tane, bunun için de altı tane. Toplam yedi tane en az bir altın zaten bulmam lazım. altı tane altın buldum mu olayı bitireceğim. Ee, kısa vadede. Bu taş kaynağı güzelmiş ama burada. Ama galiba çok çok büyük değil. Kaç oldu? beş oldu. Bir tane yedek de alalım değil mi? Öyle çok da boş olmaz yani. Evet, güzel. Ee, bu arada oyunu biliyorsunuzdur ama yine bilmeyenler için söyleyeyim. Bunlar normal kayalar. Ee, şunlar da ha, e, gel örümcek, hemen seni bir avlayayım. Gel. Gel buradayım, gel. Gel bakalım. Gel bir daha. Vur. Tamam. Tamam, sen öldün. Evet. Hop. Oo, evet. Vurması iyi olmadı. Gel bakalım.
Hayır, kaç. Tamam, güzel. Şeyimiz bitti ya. Ee, baltamız bitti. Hemen bir tane daha balta yapalım. Kazma da olur, fark etmez. Heh, gel. Yes, sen tek yakalandın artık. Senin hiç kurtuluşun yok. Canavar eti çıktı. İlk başta hiç işimize yaramayan bir şey. Abi sen ne yapıyorsun? Heh, tamam güzel. Canavar etini hiç almaya bile gerek yok ilk başlarda. Çünkü hiçbir şekilde kullanamayacağız. A, A önemli. A alalım. Ve bunu ilk başta dediğim gibi parçalamanın çok bir e, sıkıntısı olmaz. Zaten ileriki zamanlarda bol bol e, buluruz. Örümcek ağ zaten büyüyorlar, büyüyorlar. Tamam güzel. Bunlardan iki tane çıkmıştır zaten. Tamam, bunu da hem işi bitmiş oldu. Bize daha fazla sıkıntı çıkarmaz. E, altında eksik bulmuşuz. Bir tane daha hemen ben şey yapayım. E, kazma yapayım. Evet. Hop. Space'le tabii. Evet. Tamam. Altın aldık. Altı tane altın var. Artık bir yere yerleşebiliriz. Onda sıkıntı kalmadı. Örümceği de öldürdük. Onda da sıkıntı yok. Hadi bir tane daha parçalayalım. Akşam da olacak ama ateşe de dikkat ederim. Daha videonun başında da yani ilk günden ölmeyeyim değil mi? O kadar dedim dedim. Yok anlattım şöyledir böyledir diye. Hemen haritama bakayım. Evet, buradan ben yoldan devam etmeyi düşünüyorum. Edelim mi edelim. Güzel. Şuradan devam. Hadi bakalım. Bu arada şeyim... Oo, çak, çak, çakmak taşım da varmış. İyi ya, bura baya geniş bir alanmış yalnız ha. Ben bu kadar güzel bir alan bulacağımı tahmin etmiyordum oyun başında. Güzel. İyi iyi. Burayı bulduğumuz iyi oldu. Şimdi amaç bufaloları ve onun etrafındaki tavşan deliklerini arıyoruz. Nereye geldik? Buraya geldik. Burada da yok. O zaman şöyle köşelere bir yere gidelim de oradan devam edeceğiz. Hadi bakalım. Hadi ben de. Ama herhalde yetişemeyeceksin. O zaman şöyle ağaçlık bir yere gelelim de bari odun modun bir şeyler takılalım diyeceğim de o da, o da pek yok ya. Çok e, iyi bir yere gelmedik aslında ama neyse hadi ateşimizi yakalım daha fazla riske atmadan. Ağaçlar da daha küçük zaten. Oyunda ağaçlar da büyüyor tabii ki. Hatta ağaçlar büyüyor. Ee, siz sürekli ağaç kesmeye devam ederseniz tree guardlar çıkıyor. Yani ağaç koruyucu ya da ormanın koruyucusu. <laughs> Onlar da üç boy. Ee, ölüyor ama ölüyor ya. Aslında onu öldürmenin taktiği de en kolay taktik. Tabii daha ileriki zamanlarda çıkar. Bu arada yemeklerimizi pişirelim. Bu ateşin üzerinden geçince baya baya bir canı gidiyor. Baya bir geçirdikten sonra da e, spear'la bile dalsanız e, çok büyük sıkıntı olmuyor. Hemen karnımızı doyuralım. Oyunda kritik şeyler e, buzdolabı, e, makineler, iki tane makine. Tabii ki crockpot, tencere yani. Tencere olmadan yani bu şekilde geçinemiyorsunuz maalesef. Bunlar çünkü e, işte çok fazla yetmiyor. Sürekli havuç da bulamayacağınız için dışarıdan tavşanları avlayıp onlarla köftedir, yahnidir, işte dom, e, bufaloları avlayıp yahnidir falan o tip güzel güzel yemekler yapmanız lazım. Yoksa çok çok sıkıntı çekersiniz değil, zaten yaşayamazsınız yani. Kışın en fazla gidebileceğiniz kışa kadardır. Kıştan sonra yapabileceğiniz daha fazla bir şey yok zaten. Hadi ya sabah olsun artık yolumuza bakalım. Nereden gidelim? Ee, yukarı gidelim. Evet aynen yukarıdan devam edelim oyunumuza.
İlk geceler böyle biraz nasıl diyeyim boş geçiyor da e, daha sonra tabii ki daha büyük aksiyonlara gireceğiz zaten. Daha sekizinci gün dokuzuncu gün gibi kurtlar falan da gelir. yirmi birinci günde de e, yanılmıyorsam yirmi bir miydi on dokuz muydu? O ikisinden birinde de kış geliyor. Kışa kadar bizim tabii bu dediklerimin, demin saydığım şeylerin hepsini yapmamız lazım. Kesinlikle. Yapmazsak hiçbir şekilde e, dayanamayız kışın. Artık kış şapkası ve mümkünse ilk zamanlar e, Kof, Kofeland bir renkli fil var bu oyunda. Tam adını söyleyemedim. E, onu avlamamız lazım. Evet. Haydi gezelim. Yerde duran güzel taşlar var. Onları alalım. Şimdi buradan yukarı mı gidelim, sola mı gidelim, sağa mı gidelim? Sola gidelim. Solda belki daha büyük aksiyon vardır. Haydi bakalım. Hmm, kötü araziye mi geldik? Yok. Güzel. Evet. Hadi bakalım. Ya ilk zamanlar dediğim gibi böyle dolanacağız. İlk gün gezginler yani. Gezginler oynayacağız. Böyle yolumuza çıkan şeyleri kaçırmayacağız. Alacağız hemen. Bol bol şu an e, bufaloların ve tavşanların olduğu bir mekan arıyoruz. E, niye bufalolar? E, bufaloların hem tüyünü kullanacağız, hem kurtlara karşı kullanacağız, hem de et olarak kullanacağız. Yani bufalolar bizim için çok çok yararlı. Onun için onlara fazla uzak olmak istemiyorum. E, benim oyundaki stratejim her zaman budur. Yaşamak için de hiçbir zaman e, beni sekteye uğratmadı bu strateji. Hani ileriki zamanlarda tam olarak hiçbirine gerek olmuyor ama her zaman bufalo iyidir. Et kaynağıdır yani hiçbir şey olmasa bile. Şurada bu arada bir şey mi var ya? Yok. Tamam. Kaç tane odunumuz var? dokuz tane odunumuz var. Gayet güzel. Valla ilk videodan e, yerleşeceğim yeri bulursam çok çok iyi olur. E, Don't Starve'ın e, bu arada Together'ını D L C dedim tabi oynamayacağım falan diye ama Together'ı farklı. Together'ını oynayabilirim arkadaşlarımla. E, bakarım ona duruma bağlı ama zaten ilk aşamada düşünmüyorum. İlk aşamada tamamen e, single player'da oynamayı düşünüyorum. Evet. Hiç verimli bir şey bulamıyoruz. Süper şanslıyız gene. Hadi bakalım. Ya çok saçma bir yere geldik ya. Aslında oyun tam en lüzumsuz yerleridir belki buralarda. Yani hiçbir şey yok çünkü burada. Karanlık orman içi. Örümcek falan da yok. Bari iki üç tane ağma bulurduk. İpek daha doğrusu. Değil mi? Onlar silk diye geçiyor. Aynen. Bol bol şey bulduk. Oo, bu arada mezar gördünüz. Evet. Mezarlar sıkıntı. Mezarları kazarsak akıl sağlığımız düşüyor. Aa, güzel bak bu oldu işte. Active Touchstone. Hemen aktifleştirelim. Ölürsek e, direkt buradan başlayacağız. Keşke hamurumuz olsaydı. Şu e, domuz kafalarını da alıp onlardan da kendimize e, futbolcu şapkası kaskı yapardık. O da oyundaki en güzel bana göre kask, en kullanışlı kask yani e, koruma amaçlı. Zaten oyunda zırhlar da genel olarak hani en kullanışlı Log Suit'le e, futbol helmet. En çok onlarla savaşıyoruz.
Evet, bir yerleşemedim ya ben de. Evet, yine lüzumsuz yerlerden devam ediyoruz. Evet, en azından bir şey bulduk. Ee, örümcek yuvası bulduk. Hadi bakalım gel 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 saldır. Hadi aba işte bu. Hop siz gelmeyin. Dur dur dur. Gel gel şimdi gel. Üçü beraber geliyor. Olmadı. Tek gelin, tek gel, tek gel. Teke tek. Hadi teke tek. Bak üçü de o. Üçünüz ama böyle şekilde olma. Tamam, birini aldık. Güzel şey çıktı. Hop. Bak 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 kaçırdın daha işte bu hatalı hamleydi. Şimdi öleceksiniz. Birini vurdu. Tamam şimdi kendimizi... Ha, tamam. Canavar eti çıktı. İşimize yaramadı ama. Bunu aldık. Ee, bu da iyileştiriyor bize. Evet. Güzel. Gayet güzel iyileştirdi. Tabii ki ileriki zamanlarda bunu bu şekilde boş kullanmıyoruz. Zaten Don't Starve'da hiçbir şey ilk haliyle kullanmıyorsunuz oyun ilerleyen kısımlarında. Bu gördüğünüz alttaki malzemelerin hemen hepsi bir şeyde kullanılıyor. Evet. Bu arada kozalak da topluyorum farkındaysanız. Onları da e, ekeceğiz. Şunları da toplayalım. Bunları da dediğim gibi balta yapımında kullanacağız. Odunum var mı? Var hala ama alacakaranlık olacak neredeyse. Ben hala çok da faydalı şeyler bulamadım. Neyse en azından beş tane e, ipek aldık. Fena değil. Kısa günün kârı yani. Mesela ben ilk başlarda oyun ilk acemilik zamanlarında bu örümceklere sanki sonra lazım hepsi oluyormuş gibi hiç saldırmıyordum. Dümdüz e, saçma sapan onların sonra büyümesine izin veriyordum. Örümcek ağları da üç hatta dört kademe sayılır. İlk kademe o demin gördüğünüz kademe. İkinci kademede Spider e, Warrior'lar çıkıyor. Biraz da savaşçı örümcekler. Onlar atlıyorlar falan, daha kuvvetliler. Üçüncü kademede bunlardan çok daha fazla çıkıyor. E, son kademede de örümcek ağını artık parçalayamıyorsunuz. E, burada üçüncü kademede şöyle bir şey var. Örümcek ağını parçalarsanız bir tane daha yuva yapma hakkı oluyor. O da tekrar level birden başlıyor. Bu arada ben denizi kaybetmedim değil mi? Tamam, buradan devam edeceğiz. E, level birden başlıyor. Neyse e, dördüncü kademeden sonra da Spider Queen çıkıyor. Oyundaki bosslardan biri zaten. İşte ben bunları öldürmediğim için başlarda hepsi <laughs> sonra üçüncü kademede geldiğimde de bunlar Spider Queen olarak çıkıyor. Spider Queen de sıkıntılı, hem kendi vuruyor. Ekstra bir de sürekli e, örümcekleri ürüyor yani. Örümcekle ürüyor bu Spider Queen'den. O da hiç hoş bir şey olmuyor gerçekten. Yani iyi değil. Spider Queen'lere savaşmak hoş değil zaten. Spider Queen'lere ben hiç savaşmıyorum. Bırakıyorum uzun bir süre. O sonra kendi kendine e, yuva oluyor. Onunla gidip sonra parçalayabiliyorsunuz. Hatta bir keresinde benim e, base'ime geldiler maalesef. Oo, ben buraya gelmiş miyim ya daha önce? Aa, oo bayağı büyük bir tur attım ben ya. Bomboş bir tur ama evet. Neyse iyi. Hiç çoktan haritanın bir kısmı keşfetmiş oldum. Tamam olsun. Olabilir bunlar. Bunlar olur. O zaman sağa gideriz biz de. Burada bufalar maalesef yok ama aradığımız mekan bu tip bir mekan. Böyle bol bol e, tavşanların olduğu. Ki burada var mesela ama bufalolar yok. Bufaloların olduğu bir mekan arıyoruz. Bir yemek mi yesem? Yedim. Evet. Gayet güzel.
Evet, devam edelim. Ee, evet, Spider Queen'ler dediğim gibi o şekilde. Bir kere oynarken benim hmm, base'imin içinde dediğim gibi söyledim mi demin hatırlamıyorum. Direkt orada içine girdi Spider Queen <laughs> maalesef. Çıkaramadım da. Bir süre sonra baktım yuva olarak şey yapmış base'imin içinde. Neyse, temizledim ama hiç hoş değildi yani o kadar yaptığım yere bir sürü şeye girip direkt konmaları gerçekten hoş olmamıştı. Evet, yine ateş yakacağız herhalde. Meşalemiz bizi pek kurtarmayacak gibi. Tamam, yakalım madem. İyi başlamadık çok oyuna. Don't Starve biraz şans işi bu arada. Onu da söyleyeyim. Nasıl şans işi? Ben bu falları bir günden de bulabilirdim. Bulamadım. Arıyorum maalesef. Bulsam tabii iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Bu arada Space'te topluyorum hmm, bunları. Saldırırken de e, Spear falan direkt F'ye bastığınızda saldırıyor. Balta gibi şeylerle de bazen kendi saldırıyor. E, bazen de e, herhalde e, düşmana göre değişiyor. Bazen de siz bir kere mouse'un sol tuşuyla vuruyorsunuz. Daha sonra F ile devam edebiliyorsunuz. Özellikle fil avlarken falan o şekilde oluyor. Çünkü fil oyundaki direkt düşmanınız değil. Oyunda o tip bir sistem var. Bir tamamen e, hiç size saldırmayanlar var. Bir siz saldırınca saldıranlar var. Domuzlar ve filler gibi. Bir de e, kurtlar gibi, örümcekler gibi direkt size saldıranlar var gördüğü an. Ve bosslar gibi tabii ki. E, bu şekilde ilerliyor oyun. Evet, hadi bakalım bunun bitmesini bekleyelim. Tabii şu anda hiçbir şey yapamıyorum farkındaysanız. Çünkü bir şey yapmam için m- makinaları kurmam lazım ki ondan sonra gelişebileyim. Oyundaki bu arada iki yüz iki yüz elli gün civarı dediğim gibi iki yüz üç yüz gün arası ya da e, oynamayı düşünüyorum. E, onda da neler yapacağım? E, bütün büyü işlerine giriyoruz. Şurada bir o makineler yapınca Magic diye bir e, alan açılacak. Ondan sonra bütün büyüleri yapıyorum. Mağaralara gidiyorum. E, mağaralardan da bayağı bir faydalanıyorum. Çok geniş bir e, kendime duvar örgüsü yapıyorum. Bayağı geniş bir yaşam alanım olacak yani. İçinde hemen hemen bütün kıyafetleri, şeyleri falan yapmayı düşünüyorum. E, Ruins'lere, antik yerlere iner miyim, inmez miyim? Geçen oyunda çok sinirlenip kapatmıştım. Bilmiyorum. Oyunun seyrine sizin isteklerinize göre diyeyim ada, o da artık. Ama dediğim gibi çok düşünmüyorum. Yani çünkü çok lüzumsuz bir yer. Ee, şurada ekstra antik bir e, kısım açılıyor. Orada çok güzel aslında silahlar falan var. Ama dediğim gibi yani çok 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 sıkıntılı bir yer orası. Çok gönüllü değilim açıkçası oraya girmeye. Evet. Aramaya devam ediyoruz. Hala. Fakat hala e, hiçbir şey bulamadım neredeyse. Ha. Şimdi buralar kötü alanlar. Burada tentacle'lar var. Evet ama herhalde şuraya doğru gidiyor. Tamam.
Evet. Buralar sanırım tentacle'ların olduğu. Hemen size bir tane tentacle göstereyim. Şurada var bir tane. Çık bakalım. Evet. Tentacle'ların oyunda çok kuvvetli bunların vuruşları. Ama bunları öldürürse muazzam bir silah düşüyor bunlardan. Gerçekten Spear'dan falan çok çok daha kuvvetli. Ama şu an tabi buraya girmenin hiçbir anlamı yok. Bunları ben birine kırdırıyorum genelde. Ee, ama onlar da şu an yok. Bunlar böyle olan buradaki böyle yaratık gibi domuz yavruları gibi diyeyim artık ya da o tip bir şeyler var. Onlar tentacle'larla savaşıyor. Genelde de bir şeyler düşürttürüyorlar onlardan. Onlar da onları öldürüyor. Beraber ben de aradaki malzemeleri <laughs> topluyorum. Ama şu an öyle bir şey göremedim. Tabi Don't Starve'da biliyorsunuz her açtığınızda aynı harita denk gelmiyor. Aslında şunlar iyiymiş ya. Bunları alsam mı ki? Bunları sonradan kullanırız da neyse ya şu an çok fazla yerim de bitecek birazdan. Çok fazla yerim de yok. Evet, hala e, lüzumsuz yerlerde dolanıyorum. Kayda değer bir şey bulamadım. Olsun, dolanacağız. Elbet bulacağız. En azından buraları da keşfediyoruz. Çok zararlı bir şey değil yani. Evet, hadi bakalım devam edelim. Evet. Tamamen saçma sapan yerleri buluyoruz. Gayet güzel. Hiçbir işimize yaramayacak büyük ihtimalle buralar. Buradan da devam et. Buraya daha sonra gideriz devamına. Buralar... Oo, tentacle ne kadar dışarıda kalmış. Yani bu kadar uçta olmazlar aslında ama. Evet. Şuradan geçelim. Hmm, burada bayağı bir tentacle var. Gördüğünüz üzere. Evet, buradan devam edelim. Oo, burada evet. Şimdi burada tentacle var mı? Yok. Bu örümceklere bulaşsam mı? Bulaşsam. Hadi gelin bakayım. Tamam. Güzel. <laughs> Gel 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 gel. Tamam tamam. Güzel, birinden hem de ipek düştü. Oo, niye vurdular ya? İnşallah şundan şey düşer. Düşmedi. Hmm, iyileştirici şey diyordum ama bizde doksan sekize düştü sağlığımız. Neyse ya, daha idare ediyoruz. Burada yüz elli dokuz açtığımızda yetmiş bir. Ee, tamam. Olsun. İpeğimiz oldu. Güzel. Tamam, onu kesme. İyi. Örümceğin hiç yoktan İpeğini aldık. O da bir şey. Ne kadar uçta tentacle'lar. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Ben bu kadar zamandır bu oyunu oynuyorum. Hiç denk gelmemiştim bu kadar uçta çıkmalarına. Yani neredeyse şeyde e, normal arazide çıkıyorlar hani. Kötü arazide değil de. Evet. Oyunun bu arada çok geniş bir Wikipedia gibi bir sistemi var e, internette. Birçok şeye oradan bakarak e, öğrendim ben. Baya baya bir geniş. <laughs> Gerçekten bildiğim normal Wikipedia gibi yemek tarifleri, silahlar nasıl nasıl yapılır, kaç taneden ne kadar can düşer vesaire. Baya baya geniş. Evet, maşallah baya bir geniş e, kötü alan keşfettik. Bundan sonradan işimize yarayacak tabii ama yani ilk başlarda hiç keşfetmesek de olurdu. Çok şanssız bir başlangıç yaptık oyuna. Talihsiz bir başlangıç. Evet. Ya gördüğünüz gibi şu alandayız. Geniş ormanların olduğu kısımdayız.
Evet. Buradan da gidemiyoruz. Ya ne kadar büyük bir alana denk geldik. O burada bir şey var. Büyük ihtimalle ne var? Evet. Bu ağaçtan Trigard e, malzemeleri düşüyor. E, Trigard öldürdüğünüzdeki bunu kestiğinizde aynı şey düşüyor. Ağlayan ağaç gibi bir şey. Ya da ağaç kafasında odun. Ağaç kafasında odun oldu mu? Doğru mu? Evet, doğru bir cümle. Ağaç kafasında odun. Evet. Ağaç kafalarında ya böyle kaşı gözü ve şeyi var. <laughs> O tip bir şey. Onları da yakarak da tabii iyi yanıyor da e, daha çok yakmak için değil, büyü için kullanıyoruz. Büyü de bayağı bir kullanılıyor onlar. Büyü malzemeleri zaten böyle değişik değişik şeylerden yapılıyor. Bayağı bir işte kaldık. Önümü bile zor görüyorum şu an. Aa, mağara girişini bulduk bu arada. Buradan da mağaraya giriyoruz. Şimdilik o dursun. Mağaraya girmeyi düşünmüyorum. Evet. Buradan devam edelim. Neredeyse geldiğimiz yeri turladık. Burada gerçekten zor görüyorum ben. Ee, biraz ışık vuruyor. Perdeleri çeksem bu sefer de çok karanlık oluyor odanın içi. Orada ne var? Domuz kafası var. Hmm. Domuz kafalarını e, çekiçle parçalıyoruz bu arada. Burada kuşların bıraktığı yemleri de tarlalara ekin olarak ekebiliyoruz. Yani oyunda kısacası şu gördüğünüz hemen hemen şeylerin hiçbiri boş değil ve Chester'ı bulduk. İlk günün kârı. Evet. <laughs> Güzel, iyi var. Chester bulduğumuz iyi oldu. Chester oyundaki en sadık dostumuz. <laughs> Chester'ı her zaman seviyoruz, sayıyoruz. Tabii ki en sadık yarimiz bizim. Sana ne koyalım Chester? Hemen sana bir şey bulalım. Chester sandıkçı. Buna böyle bu tip şeyleri e, koyabiliyorsunuz. Evet, yavaş yavaş tamam buraya yerleşelim. Madem daha fazla bir şey bulamıyoruz. Biz de elimizdekiyle yetinelim. Bu arada mantarları farkındaysanız toplamıyorum. Mantarları çünkü şu an toplamanın hiçbir amacı yok. Mantarların üç üç çeşit mantar var. E, yeşil, kırmızıydı galiba, bir de mavi. Mantarları böyle yerseniz size zarar veriyor. Normalde doğada mantar yemeyin. <laughs> Kısacası onu demeye herhalde çalışıyorum. Mantarlara zarar veriyor. Mantarları daha çok şeyde kullanıyoruz. Tabii ki tencere yaptıktan sonra bu canavar etlerinde, örümceklerden işte onları da almadım dikkat ettiyseniz. E, onları ve mantarları yemiyoruz. Tencerede bir yemeklerin içine katıp o şekilde yiyoruz. Evet, bunu da yiyelim. Ee, ilk videonun tek karı herhalde e, Chester'ı bulmak oldu. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi diğer videolarda sıkıntılar var. Ee, onları da inşallah yakın zamanda hem Grid e, videolarına hem E T S videolarına hem de Kingdoms of Amalur videolarına e, kanalımda paylaşacağım sorunları çözdüğüm an. E, bugünlük burada bırakalım. E, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yorumlarınızı da bekliyorum mutlaka. A- Ayrıyetten e, beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederim.